Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, ben Mert Ersoy, Konuşan T V'den mutlu bir e, pazar günü diliyorum. Güneşli günde e, bugün gözümüzü açtık. Şimdi biliyorsunuz e, ben ve diğer e, ekip arkadaşlarım sürekli dışarıdayız. Bir gün karı çektik. Ertesi gün aynı yerde güneşin, kuşların cıvıltısını gördük. Sonra yine ertesi gün yağmuru gördük. Biliyorsunuz e, şehir olarak bütün güzellikleri yaşıyoruz. Kartpostallık görüntüler çekiyoruz, sizlerle paylaşıyoruz. Hemen konunun başında arkamda gördüğünüz gibi YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, bütün dijital platformlarda, bütün sosyal medyada bizi takip etmeyi unutmayın. YouTube konusuna geldiğimiz zaman hemen altta gördüğünüz abone ol butonundan abone olup like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Konu bugün çekimim bireysel olacak. Ee, geldim dedim ki ne üretebilirim, ne çekebilirim. Sonra e, Sayın Ersen abimle şöyle bir istişare yaptık. Dedik ki dün bir e, Fatsa Belediye ile Orduspor bin dokuz yüz altmış yedinin hazırlık mücadelesi, parantez içinde dostluk mücadelesini gittik, kendi canlı canlı gözümüzle izledik. Onun dışında yine Samsunspor, Yılport Samsunspor evinde yine bir dostluk mücadelesinde konuk ettiği elli iki Orduspor'u e, yendi. Ama şunu ben e, özellikle parantez içine alacağım. Gelirlerin tümü depremzedelere bağışlanacaktı. Şimdi diyeceksiniz ki Mertcan, Fatsa maçının hakkında bunu neden demedin de Yılport Samsun maçı hakkında bunu neden parantez açtın? Şimdi öncelikle değerli izleyenler bu konulara birer birer geleceğim. Öncelikle Samsunspor e, elli iki Orduspor maçı mücadelesi hakkında kısa anekdotlar paylaşacağım. Evet, ilk yarının iki sıfır, ikinci yarının da bulduğu, bulduğu üç golle Samsunspor beş sıfır gibi. E, şimdi ben parantez açacağım. Ezici bir skorla yendi. Şimdi diyeceksiniz kardeşim bu ne ezicisi ne şeyi. Benim burada demek istediğim konu elli iki Orduspor değil. Burada demek istediğim, benim gözümce, benim e, kendimce şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Samsun atmışsın ikiyi. İkinci yarı neye üçü dördü beşi buluyorsun kardeşim? Şimdi ben hep şunu diyorum. Oraya sen beş sıfır yaptıktan sonra oraya paylaşma şunu. İşte biz birlikte başaracağız, birlikte güçlü. Ya iki sıfır tamam. Bu şimdi Ordu, işte elli iki Ordu, bin dokuz yüz altmış yedi Ordu fark etmez. Ordu'yla karşılaşıyorsun sen sonuç olarak baktığın zaman. Bu sene kardeş takım beş atmak nedir bir hazırlık mücadelesinde? Öncelikle bu konudaki tutumumu söylemek istedim size. Yani bence dostluk mücadelesi, bakın hazırlık da değil bu. Dostluk mücadelesinde beş sıfır dostça bir skor değil. Kimse yanlış anlamasın. Ha, berabere biter dostça mücadeleler arkadaşlar. Baktığında bir bir, iki iki, işte iki sıfır ya bit, galibiyet al. Tamam, ben Samsunspor'um kardeşim. Ben bu ligin zirvesiyim. Ben Süper Lig takımıyım. Süper Lig'e gitmek için en büyük adayım anlamında söylüyorum. Tamam, yap bunu. Ama gözünü sevdiğim, yani bizim orduca söyleyeyim. Gözünü sevdiğim beş atmak nedir ya? Yani en kötü atarsın iki, üçü at, beş. Yani bence olmadı Samsun bu konuda. E, bunu söylemek istiyorum.
Şimdi gelelim Fatsa Belediyespor evinde Orduspor'u ağırladı. Orduspor'u iki sıfır yendi. E, her iki yarıda bulduğu birer gollerle iki sıfır yendi. Yine şöyle de bir şey var. Her iki yarının son dakikalarına yakın, e, son beş on dakikasına yakın e, sürede bulduğu gollerle yendi. Şimdi e, bu konuda çok farklı bir kadrajdan baktım ve o konudan değineceğim. Şimdi e, ilk önce şunu söyleyeyim. Fatsa Belediyespor taraftarlarına yönelik bir e, sistemim var. Şimdi biz canlı yayınlar yapıyoruz. E, güzel böyle banttan yayınlar paylaşıyoruz. Şimdi Sam, e, Fatsalı arkadaşlarım diyor ki ya bizi es geçmeyin, bu yayında işte biz de olun. Bize sürekli, özellikle ben diyorum ki Fatsalı kardeşlerim, abilerim, diyorum ki sizlere ya biz elimizden geldiğince zaten destekliyoruz Fatsa Belediyespor'u. Biz ne yaptık biliyor musunuz dün? Şimdi e, merak edenler girip kanalımızda da bakabilir son e, bu videodan bir önceki videoya. Biz gittik kilometrelerce yol kat edip, şimdi biz e, taraftar gruplarımızın işte bir Iğdır'a gidip, işte bir Darıca'ya gidip, bir oraya gidip, bir Giresun'a, bir Eynesil'e gitmiş gibi göstermek istemiyorum. Burada yanlış anlaşılmasın. Tabii onlar daha büyük deplasmanlara gidiyor. Bizimki ilçe deplasmanı ama ben konuyu Fatsa Belediye taraftarlarıyla bağlamak için bunu söylüyorum. Biz git gel seksen doksan kilometre yol yaptık. Biz oraya gittik. Gerçekten de günlük güneşlik hava vardı. İşte belki san dedik ki hatta Fatsa daha mı sıcak falan yaptık böyle ekip arkadaşlarımla. Biz gittik, maçı da çektik. Ben şahsen doksan dakika boyunca hiç susmadan maçı anlattım. Ve biz bunu yayınladık. Sizler de izliyorsunuz hala da. Ben sistemim şuna. Baktığımız zaman Fatsa Belediye taraftarı olarak yirmi yirmi beş kişi vardı. Komik gelebilir size ya. yirmi yirmi beş kişi vardı. Protokol daha kalabalıktı. Niye kalabalıktı biliyor musunuz? Orduspor bin dokuz yüz altmış yediden sadece protokol olarak arkadaşlar on on beş yirmi kişi vardı. Sadece işte Sayın As Başkanımız Adem Akça, Gökhan abilerimiz, ee, yine teknik ekibimiz bile çok kalabalıktı bizim. Baktığımız zaman e, Konuşan Ordu T V imtiyaz sahibi Durmuş Karaağaç abimiz. Biz sadece ekip olarak iki üç kişi gittik, dört kişi gittik. Teknik sorumlu, teknik ekibi olarak Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi eksiksizdi. Ya işte e, yine basın danışmanı Eda oradaydı. Yine arkadaşlarıyla, ekibiyle birlikte üç dört kişi de onlardı. Protokolü baktık, zaten protokolün yarısını Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi tamamlamış. Diğer yarısı da Fatsa'nın önemli, yani önde gelen isimleriydi. Tribüne bakıyorum. Size yemin edebilirim bu konu hakkında. altı yedi tane genç çocuk kardeşimiz vardı. on on beş yaş. Belki de daha da düşük yaş grubunda. Fotoğrafını paylaşmıştım. Beni takip edenler bilecektir dijital e, sosyal medyamda. Baktığım zaman gerçekten yani Gülünç demeyeyim ya. Ben bunu Fatsa'dan beklemiyordum. Hatta şey dedi ki Durmuş abi, ya Mertcan dedi, istersen dedi bir saat dedi önden gidelim de dedi. Kalabalık olacağını düşünüyorum. Yer kalmaz falan dedi. Ama bizim için demedi. Hani biz zaten ee, sağ olsunlar bizim yerimiz hep sağlam tribünde ve protokolde. Ya dedi hani kamera standı kuracağız ya. Belki dedi başka kameralar da gelir. Hani dedi yer kalmaz. Şimdi onlar da dedi çekmiş olsun dedi. Biz zaten çekecektik. Çünkü e, Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi kulübüyle böyle görüştük dedik yani maçı biz çekelim de en azından eksiklerimizi görelim. Onlar da bize, biz de onlara bu şekilde bir istişare yaptık ve çekme kararı aldık. Konuya şöyle geri döneyim. Gittik. Hemen yanımda Uğur arkadaşım var. Uğur dedim, doğru stada mı geldik? Şimdi Uğur Fatsa'yı biraz daha iyi biliyor. E, o bölgede yaşamını sürdürdüğü için daha öncesinde. Evet dedi. Niye dedi? Ya dedim ki bu stat mı dedim Durmuş abinin dolu dediği stat. Durmuş abi şu an şok içindedir dedim. Durmuş abinin yanına gittik ve ilk dediği laf şu. Bu ne ya, kimse yok ki dedi. Ya abi dedim, ben de şaşırdım. Hani ben de böyle beklemiyordum. Ben de hani böyle huncuç işte taraftarlar arasında işte böyle güzel e, mesajlar verilmesini işte hep düşünüyorum ben mesela böyle depremzede e, illerimizin sloganı atılıp diğer karşı tarafında işte burada falan demesini. Aa, bir gittim o yirmi kişi de maç başladıktan on dakika sonra geldi. Konu şu. Değinmek istediğim en önemli, değineğimle değinmek istediğim en önemli konu şu arkadaşlar. Fatsa neredesiniz ya? Biz Ordu'dan ekiple birlikte, protokolle birlikte, teknik ekibimizle birlikte, oynamayacak futbolcularımızla birlikte buradan çıktık. Gidiş geliş seksen kilometre yol kat ettik. Ya sizin arka tarafta evinizden çıkıp gelmediniz bu stada. Sonra diyorsunuz ki bize oy Fatsa'yı niye konuşmuyorsunuz? Ya abi biz konuşma değil, biz sizin ayağınıza kadar geldik ya. Yani bunu lütfen biraz hani lütfen bu konuda düşünceleriniz nüksetsin. Diyorum ki biz ayağınıza kadar geldik. Orada küçük çocuklar bile ya diyor abi diyor biz sizi takip edelim diyor. YouTube kanalınızı biz sizi izleyelim artık diyor. Ya ya yedi sekiz yaşında çocuklar ya. Formalarını açıyorlar, fotoğraf çekiniyor falan. Değerli büyüklerim Fatsalı neredesiniz? Lütfen bu konu hakkında biraz daha duyarlı olalım. Şimdi demek istediğim konu Fatsa taraftarıyla alakalı buydu. Ha şunu da demek istiyorum. Gerçekten Orduspor bin dokuz yüz altmış yedinin e, taraftar grubu Fidangör gidebildiği tüm deplasmanlara ulaşmaya çalışıyor. Ben her zaman şunu derim. E, Fidangör grubuyla alakalı Orduspor'un on ikinci adamı. Gerçekten bu e, seviyede, üçüncü seviyesinde belki ilk beş e, taraftar grubundan biri. Köklü olarak da belki ilk, ilk üç taraftar grubundan biridir Fidangör grubu arkadaşlar. Gidebildiği tüm deplasmanlara Iğdır'a kadar gitti, Eynesil'e oraya buraya gidiyorlar. Gümüşhane'ye gidiyorlar.
Ee, benim demek istediğim konu şu. Biz Fatsa'ya gitmişiz. Çok mu? Hani diyeceksiniz ki Mertcan lan bir Fatsa'ya gitmişsin konuşuyorsun. Hayır. Ben burada Fatsa taraftarına değinmek için bunu söylüyorum. Yani Orduspor taraftarlarıyla alakalı değil. Fidangör grubu dışındakilerle hakkında bir şey söyleyeceğim ama. Fidangör grubu, grup olarak diyorum arkadaşlar. Gidebildiği tüm deplasmana gidip bu takımın on ikinci sesi olduğunu tekrar bangır bangır buradan bağırarak söylüyorum. Ve bu güç hiç eksilmesin. Bunu da söylüyorum. Ama Fidangör grubu dışında izleyici olup da Orduspor'u benimseyen abi kardeşlerime söylüyorum. Bakın tekrar tenzih ederek Fidangör grubu dışında Orduspor'u biz şöyle Orduspor'luyuz, böyle Orduspor'u, şu bu. Ben şimdi şunu söylüyorum. E, deplasmana da gitmeyip sadece iç saha maçlarına gelip, yani bizim için Fatsa bir deplasman sayılırdı. Yani kırk kilometrelik yol sonuçta. Deplasman sayılan bir e, dostluk özellikle mücadelesinde. Ben diyorum ki işte Orduspor şöyle, Orduspor böyle, Orduspor şöyle, Orduspor böyle diyen abilerim. Evet, belki slogan atılmayacağı için, belki e, güzel galibiyet naraları atılmayacağı için belki bu işte e, Fidangör grubu gitmedi. Olabilir yani. Dediğim gibi birçok da e, dokuz yüz bin kilometre deplasmanlara gidiyor. Olabilir yani, bu olmamış olabilir. Benim sadece diyeceğim şu. Orduspor şöyle, Orduspor böyle, biz şöyle seyircisiyiz, böyle izleyeniyiz diyen taraftar abilerim. Taraftar diyoruz yani. Neredelerdi? Tekrar söylüyorum, bireysel konuşuyorum. Neredeydiniz? Şimdi biz oradaydık, siz neredeydiniz değil. Biz, ben şöyle diyordum. Yani şurada diyorum bir on beş yirmi kişi de Ordu taraftarı olsaydı böyle atkılı flamalı şekilde de şu Fatsa taraftarı görseydi de ulan adamlar demek ki böyle böyle bu liderliği hedefini, yani hedef olarak liderliği, şampiyonluğu bu şekilde tenzih ediyor derdik. Bakıyorum Fatsa'da yok. Protokol ekibi olarak Orduspor daha kalabalık gitmiş. Benim sadece dediğim gibi burada Fidangör grubunu tenzih ederek, yani onları meclis dışı bırakarak söyledim. Bireysel olan taraftarlar bu maça güneşli bir gün al eline Starbucks kahveni gerekirse, koy arabana tıngır mıngır doksan yüz kilometrede seyir halinde güzelce izleye izleye gel. Biz öyle yaptık, çok da keyif aldık. Durduk, söylemese yemeğimizi yedik. Yani anın tadını çıkardık arkadaşlar. Ben bu konu hakkında Fatsa maçıyla alakalı sistemim bu. Gelelim şuna. Madalyonun diğer yüzüne, yapacaklarımıza. Şimdi Orduspor bin dokuz yüz altmış yedinin Yılport Samsunspor'la bir mücadelesi olacak. Çarşamba günü ayın yirmi ikisinde saat on sekizde. Biletlerin hızlı bir şekilde satıldığını duyuyoruz. Bu bizi çok mutlu ediyor. Şahsen benim e, buradan kulağı çınlasın Osman Can Karaman. Giresunlu kendisi. Giresunspor maçlarına gidiyor. Galatasaray'ın Giresun'da olan tüm maçlarına gidiyor. Samsun'da olan tüm maçlarına gidiyor. Ama bana dediği kelime şu: Mertcan, biz üç kişi geleceğiz. Bize üç dört tane bilet alır mısın? Hemen gittim aşağıdan aldım. Satış yerlerine söyleyeyim. Burada Takıl'da ve Hüner Pastanesi'nin önünde satılıyor arkadaşlar. Oradan temin edebilirsiniz. Bizim de bu konuda böyle bir ufak bir e, desteğimiz olsun.
Satış yerlerini söyledik. Taraftarların olan ilgisini söyledik. Yine olacağını düşünüyorum. Ben en az kesinlikle ve kesinlikle minimum Samsunspor Orduspor mücadelesinde minimum on bin on iki bin taraftar bekliyorum. on bin on iki bin. Biletlerin yirmi liradan satıldığını düşünürse, düşünürsek yaklaşık iki yüz iki yüz elli bin lira bir para. Kesinlikle bir yaraya deva olacaktır. Kesinlikle bir yaraya merhem olacaktır. Ha, bunun dışında bilet alıp elli lira atan da varmış. Bunu biliyorum. Hani demiş ki adam desteğimiz olsun. yirmi lira mı bilet? Al elli lira kardeşim. Veya şunu diyenler de oluyor. Ben bunu da duyuyorum. Kardeşim bilet kaç lira? yirmi lira. yüz bilet ne yapıyor? iki yüz lira. Al sana dört yüz lira. Bu biletleri de bana ver. Ben dağıtacağım. Hayır olarak gitmek isteyen de durum olmayanlara da vereceğim. Hem de kulübede böyle bir desteğim olsun. Çok güzel duyumlar alıyoruz. Samsunspor'la gerçekten ben şunu düşünüyorum ki Samsunspor taraftarı buraya gelecek. Orduspor yine e, Fidangör grubu burada olacak. Orduspor'u canı gönülden destekleyen taraftarlar da burada olacak. Güzel dostluk mesajları verilecek. Güzel bir depremzedelere yani yardım amaçlı planlanan bu mücadelede Ordulu olmak nedir? Biz tüm Türkiye'ye bunu göstereceğiz ve büyük bir ihtimal ben düşünüyorum ki ulusal basında Samsunspor Orduspor maçını konuşuyor olacak. Buradan bu güzel mesajlarımızı da vermiş olalım. Diyeceklerim arkadaşlar bugün bu şekildeydi. Ben sadece özellikle bu yayını yaparken, bu banttan yayını sizlerle buluştururken Fatsa'da Fatsa maçının e, Fatsalı taraftarlara sistemimi belirtmek istedim. Ha şunu da söyleyeyim. Bu mücadeleler aslında şu bakımdan da iyi oluyor. Hocalarımız, hocalar yani gerçekten bu gibi maçlarda takımlarını deniyor. Ben isim vermeyerek söylemek istiyorum ki e, gerçekten dün yapılan mücadelede hiç adını kolay kolay anmadığımız, tamam performanstan gayet memnun olduğumuz ama çok övmediğimiz kişileri dün bakıyorum. Özellikle ben şu konuda isim vereyim. Erdinç abinin, sol bekimiz, üç numaramız Erdinç abinin dün hazırlık maçı mıydı? Bir playoff final maçı mıydı? Beni çok şaşırttı şu açıdan, iyi açıdan. Çünkü ya varını yoğunu takıma koyan, yani takımın kaptanlarından da, yani ikinci, üçüncü kaptanlarından da kendisi. Yani böyle bir abilik, her şeyden önce böyle bir dribbling, böyle bir orta açma yeteneği. Hani ben hep diyorum ya, slogandır, bir e, deyimdir futbolda. Oraya otoban yaptı, bakkala gönderdi derler ya. Gerçekten Erdinç abi bunu çok iyi yapıyor. Yani hava topu mücadelesinde boy dezavantajından e, ötürü alamaz desek de hava topu mücadelesinde gayet başarılı. Dribbling, baktığım zaman topla e, adam geçme, çabukluk, serilik, orta açma.
Bir şut atması noksan belki yani denese onu da atacak ki denemişti de biliyorsunuz Karaman maçında. O da kaleyi bulmamıştı. Rakibe çarpmıştı. Belki kaleyi bulsa hatta demiştik ki abi kaç lira yazar? O da demişti ki Mertcan elli beş lira yazar en az kardeşim diye. Bu şekilde bir muhabbetimiz de olmuştu. Bu güzellikleri söylerken gerçekten de bizim hep umutlandığımız ama dün e, performansından protokol olarak, yani protokol olarak dedim Orduspor'un başkanları anlamında değil. Yani zaten protokol tribünü full doluydu. Orada geçen konuşma kulağıma geliyor. Ben biraz daha uzaktaydım çekim için. Yani hani isim vermeden söylemek istiyorum tekrardan. Hani bizim de savunduğumuz futbolcular için arkadaşlar şunu deniliyordu. Hani hoca kesiyorsa demek ki varmış bildiği falan diye. Bu gibi duyumları da aldık. Bilmiyorum, ee, hocanın görüşü tabii ki de kimi oynatacak, kimi oynatmayacak. Ben şunun artık kararını verdim arkadaşlar. Cahit Erçevik hoca bir futbolcuyu oynatmıyorsa vardır sebebi, oynatıyorsa da vardır sebebi, susuyorsa vardır sebebi, e, birine şans verip özellikle ısrar ediyorsa vardır sebebi. Gerçekten ben Cahit Hoca hakkında bazı futbolcuları neden oynatmıyor veya tam tersi, ben yani bunu gerçekten böyle olduğundan değil, bazı futbolcuları da neden oynatıyor bunu hep sorguluyordum. Artık anlıyoruz ki dünkü mücadelede gerçekten izlediğimde hazırlık mücadelesi olup olmaması bu aşamada önemli değil. Yani biz hep bir derdik bu şeker için de yapılacak mı? Yani bir lollipop için yapılacak, kazanana şeker verileceği bir mücadele de izliyor olsak yine biz zevkli futbol görmek isterdik. Çok ufak da bir şey söylemek istiyorum. Fatsaspor futbolcularına ve yönetimine elli iki Orduspor'la yapılan mücadeleyi de doksan dakika boyunca izledim ben, hazırlık mücadelesini. Yine e, bin dokuz yüz altmış yedi Orduspor'la olan mücadeleyi de dün izledik. Fatsa Belediyespor futbolcularına artık yönetim ne diyor bilmiyorum ama bu kadar sert futbol oynanmaz. Bu futbolcuların bir kariyeri var. Bu futbolcuların yaklaşık yüzde sekseni seksen beşi genç, ileri ve gelecek vadeden, hatta birkaç ismi milli olabilecek düzeyde e, çaba sarf eden e, gençlerle birlikte yola devam ediyor. Bu futbol hırsı sahada sadece vurup kırmayla olmuyor. Saygıdeğer futbolcu kardeşlerim, Fatsalılara söylüyorum. Biraz daha jenerik hareketlerle oluyor. Mesela e, Fatsa'da Mustafa Değirmenci olması lazım. Çok jenerik hareketlerle top alıyor. E, Harun Atalay. Biz bunları da gördük dün. Onları da tebrik ediyorum. Ama gerçekten böyle kemik seslerinin geldiği bir mücadeleyi de izledik. Bu beni gayet derinden üzdü ve Cahit Hoca'yı da üzmüştür. Çünkü futbolcuları göz göre göre neden vurulsun, kırılsın o şekilde. Onu da üzmüştür. Teknik ekibi ve e, sayın başkanları da üzmüştür. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Çok da uzatmak istemiyorum. E, asıl konumuz bizim Samsunspor, Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi. Evimizde oynayacağımız yirmi iki bin kapasiteli. Hep belirtiyorum.
yirmi iki bin kapasiteli stadımızda. Bunu niye diyorum? Ya şunu, şunu demek istiyorum ben. Stat kaç kişilikti abi? yirmi iki bin kişilikti. Kaç kişi geldi abi? yirmi iki bin kişi geldi. Ben tekrardan buraya imzamı atıyorum şu dediklerime. Biz Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi olarak, Orduspor olarak ve köküne inersek Ordu olarak gerçekten bu mücadeleye tüm Türkiye'ye örnek olacağız ve ulusal bizi konuşacak. Bunu buraya yazın. Ben diyorsam vardır bildiğim. Bütün ulusal bizi yazacak. Taraftarımızla, kentimizde, şehrimizde örnek bizim fair play ödülü almış bir takımdan bahsediyoruz. Bir kentten bahsediyoruz, Ordu'dan. Yine buna yakışır bir dostluk mücadelesi olacak. Ve bunun e, sonucunda olacak, yani ileriye dönü olacak. Yine böyle mücadeleler olursa arkadaşlar, takım gözetmeksizin yine dostluk mücadelesi olup tüm gelirlerinde depremzedelere bağışlanacağını unutmayalım. Hepinize sevgi ve selamlar diliyorum. Şu anda e, yaklaşık bizim burada çekim saatimiz saat beş buçuk gibi. Güneşin hemen hemen batma dönemleri. Biz de biraz da güneşin tadını çıkarmak için dışarı çıkacak, çıkacağız. Ama sizlerle bu videoyu buluşturmadan da yapamadım. Ben Mertcan Ersoy sizlerleydim. Yine yayının başında söylediğim gibi kanalımıza abone olup bu gönderiye ve diğer gönderilerimize like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.